Herkese merhaba, ben Bernis. Bugünkü videoyu platonik aşk yaşayanlar, platonik ilişki durumu olanlar için yapmak istiyorum. Ee, burada olay şu şekilde, yani hiç tanışılmayan durumları da içerebilir. Sadece uzaktan bir beğeni olmuştur, e, ilgi olmuştur. Bu durum da olabilir. İki taraf birbirini tanımıyordur. Ee, veya bir kişinin sadece onu tanıdığı, gördüğü durum vardır, diğerinin haberi bile yoktur. Ya da iletişim vardır, arada tanışıklık vardır ama e, durum tamamen gerçekten platoniktir. Yani karşı tarafın bilgisi yoktur e, diğer kişinin ondan hoşlandığına. Bu tip ilişki türü için açılım yapmak istiyorum. İlişki nasıl ilerler, enerji nasıl olur dedim. E, toplu bilince gelsin. To- videomu izleyen, etkileşimde bulunan herkesin niyetine diye kestim, karıştırdım. E, ve bir bakıyoruz şimdi. Kar- aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, enerjisi nasıl dedim. Hı hı. Bir kere e, sizin hoşlandığınız kişi, aklınızdaki kişi bir ilişkiyi yeni bit çok yeni bitirmiş. E, yani yeni, yeni ayağa kalkma e, kalkmak üzere olduğu bir dönemdeyken, aslında psikolojisinin de çok kötü olduğu bir dönemdeyken siz e, siz bir şekilde karşısına çıkmışsınız ya da sizi görmüş diyebilirim. E, hoşlanmış ve de ilgisini çekmişsiniz ama kafası hala eski ilişkide veya biten durumda veya böyle hala onun bunalımını, stresini yaşadığı için böyle bir gelgit yaşamış duygularında, sizinle, size bir, bir şeyler hissediyor. Yani acaba ben ne hissediyorum? Allah Allah ya, birinden mi hoşlanıyorum acaba gibi böyle kendini sorguladığı bir sürece geçmiş ama sizin sayenizde de, size olan ilgisi veya beğenisi sayesinde de o travmayı daha çabuk atlatacağı bir duruma geliyor, e, gelecek. E, ve e, sizinle ilgili nedir? Güzel bulmuş e, ya da güzel ya da yakışıklı diyelim. E, işte ilgi çekici bulmuş, merak duyuyor diyor. Yani nasılsınız, ne yapıyorsunuz, nasıl bir insansınız vesaire. E, yani tanışılıyorsa bile sizi daha fazla tanımak isteyen bir enerji var burada. E, bu arada e, aklımızdaki kişinin enerjisi Koç burcu ol, ol, olabilir, burcu Koç burcu olabilir veya en kötü ihtimalle e, Aslan ya da Yay'dır. E, pardon, <laughs> kedim videoya girdi. <laughs> E, Koç burcu olma olasılığı yüksek diyor. E, ve e, birazcık böyle egolu veya işte adımı karşı taraf atsın diyen bir karakteri var. Bir özel e, bir duygu durumu var şu anda burada da görülen. E, fakat hani çok da böyle adım atacak veya bir şeyleri e, başlatacak bir enerji şu anda görüyor muyum? Hayır, görmüyorum. Çünkü dediğim gibi geçmiş ilişki travması, duygularından emin olmaması vesaire. Ama size karşı beğenisi var ve sabırlı olun diyor. Birbirinizi tanıyacağınız süreç olacak. İnternet üzerinden iletişimler başlayabilir diyor. Ve çok uyumlu bir çift olabileceğiniz, yani uyumlu insanlar olabileceğinizi söylüyor. Birbirinize denge kartıyla çıktınız çünkü.
Ee, size doğru bir adımı olacak ama bunun belki de bir buçuk ayı var en azından. Yani adım dediğim size daha ilgili davrandığı, daha bir birlikte vakit geçirmek isteyeceğiniz, sizi arayacağı, iletişiminizin başlayacağı vakitler olarak e, bir buçuk ay gibi bir süreci veriyor ve aşıklar kartıyla noktaladım. Ee, zaten o da aynı zamanda numarası altıdır. O yüzden altı hafta gibi bir süreçte aranızda bir ilişki başlama olasılığı var diyor. Umarım uyumlanırsınız. Ee, kendinizle ilgili baktırmak, özel açılım yaptırmak isterseniz de D M'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.